Slayda metin ekleme. Slayt düzenleri çeşitli bileşimlerde metin ve nesne yer tutucuları içerir. Metin ve nesne yer tutucularına başlık, alt başlık ve gövde metni yazabilirsiniz. Yer tutucular tüm slayt düzenlerinin parçası olan noktalı kenarlıklı kutulardır. Bu kutularda başlık ve gövde metinleri veya Smart Art grafikleri, grafikler, tablolar ve resimler gibi nesneler bulunur. Örneğin buradaki bir başlık metni yer tutucusu ve bir alt başlık yer tutucusu içeren varsayılan standart slide düzenidir. Noktalı kenarlık, slide'ın başlık metnini içeren yer tutucuyu gösterir. Bir slaytta yer tutucuya gövde veya başlık metni eklemek için metin yer tutucusunun içini tıklayın. Metni yazın. Ya da metin yer tutucusunun içini tıklayın, yapıştırın. Not: Metniniz yer tutucuya sığmazsa, PowerPoint metnini sığdırmak için siz yazarken yazı tipi boyutunu ve satır aralıklarını kademeli olarak azaltır. Yazı biçimini değiştirme. Yazı tipini değiştirmek için, tek bir paragrafın veya tümceciğin yazı tipini değiştirmek için değiştirmek istediğiniz metni seçin. Bir yer tutucudaki tüm metnin yazı tipini değiştirmek için yer tutucudaki tüm metni seçin veya yer tutucuyu tıklayın. Giriş sekmesinin yazı tipi grubundan yazı tipi kutusunun yanındaki oku tıklayın ve işaretçiyi ön izlemesini görüntülemek istediğiniz yazı tiplerinin üzerinde hareket ettirin. Yazı tipi boyutu kutusunun yanındaki oku tıklayın ve işaretçiyi ön izlemesini görüntülemek istediğiniz yazı tipi boyutlarının üzerinde hareket ettirin. Yazı tipi rengi düğmesinin yanındaki oku tıklayın ve işaretçiyi ön izlemesini görüntülemek istediğiniz yazı tipi renklerinin üzerinde hareket ettirin. Kalın biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Yazı tipi grubunda kalını tıklayın. İtalik biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Yazı tipi grubunda italiği tıklayın. Üstü çizili. Seçili metin üzerine bir çizgi çizmek için üzerine tıklayın. Gölge. Seçili metin üzerinde bir gölge eklemek için gölgenin üzerine tıklayın. Karakter aralığı sekmesi, karakterler arasındaki boşluğu azaltır veya arttırır. Ölçüt kutusunda miktarı seçin veya yazın.
Tüm biçimlendirmeyi temizleme. Biçimlendirilmesini temizlemek istediğiniz metni seçin. Giriş sekmesinin yazı tipi grubunda tüm biçimlendirmeyi temizle düğmesini tıklayın. Büyük küçük harf değiştir. Microsoft Office PowerPoint 2007 uygulamalarında sözcüklerin, cümlelerin veya paragrafların büyük küçük harf durumunu değiştirebilirsiniz. Büyük küçük harf durumunu değiştirmek istediğiniz metni seçin. Giriş sekmesinin yazı tipi grubunda büyük küçük harf değiştiri tıklayın. Ve sonra da istediğiniz büyük küçük harf değiştirme seçeneğini tıklayın. A. Bir cümlenin ilk harfini büyük yapmak ve tüm diğer harfleri küçük bırakmak için tümce kullanımını tıklayın. B. Tüm harfleri küçük yapmak için küçük harfi tıklayın. C. Tüm harfleri büyük yapmak için büyük harfi tıklayın. D. Her sözcüğün ilk harfini büyük yapmak ve diğer harfleri küçük bırakmak için her sözcüğü büyük harfe çeviri tıklayın. E. Büyük küçük harf görünümleri arasında geçiş yapmak için büyük küçük dönüştürü tıklayın. Biçim boyacısı. Nesnelerin, metinlerin biçimlendirilmesini kopyalamak için biçim boyacısını kullanabilirsiniz. Kopyalamak istediğiniz biçimlendirmeye sahip nesneyi, metni seçin. Giriş sekmesinin pano grubunda biçimlendirmeyi başka bir nesne, hücre veya metin seçiminde kopyalamak için biçim boyacısını tıklayın. İşaretçi bir boya fırçasına dönüşür. Biçimlendirmeyi tek bir nesne veya metin parçasına kopyalamak için biçimlendirmek istediğiniz nesneyi veya metni tıklayın. Biçimlendirmeyi birden çok nesne, hücre veya metin seçimine kopyalamak için biçim boyacıyı çift tıklayın. Biçimlendirmeyi birkaç metin seçimine kopyalamak için biçimlendirmek istediğiniz metin seçimlerinin her birini tıklayın. Biçimlendirmeyi durdurmak için Escape tuşuna basın. Metne madde işaretleri veya numaralandırma ekleme. Madde işaretleri ve numaralandırma giriş sekmesindeki paragraf grubunda bulunur. Bu derste kullanılacaklar sırasıyla 1. Madde işaretleri, 2. Numaralandırma, 3. Liste düzeyini azalt, 4. Liste düzeyini arttır komutlarıdır. Madde işareti veya numara eklemek istediğiniz metin satırlarını seçin. Giriş sekmesinin paragraf grubunda madde işaretlerini veya numaralandırmayı tıklayın.
Madde işaretleri veya numaralandırmanın stilini değiştirmek için madde işaretleri ya da numaralandırma düğmesini ve sonra da istediğiniz stili tıklayın. Konu ile ilgili alt madde eklemek istiyorsanız, biçimlendirmek istediğiniz maddeyi seçtikten sonra liste düzeyini azaltı seçin. Herhangi bir alt maddeyi normal madde haline getirmek istiyorsanız, biçimlendirmek istediğiniz maddeyi seçtikten sonra liste düzeyini arttırı seçin. Metinleri hizalama. PowerPoint 2007 programında metninizi sağa, sola, ortaya, iki yana hizalayabilir ve sütunlara bölebilirsiniz. Metni sola hizalamak için biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Paragraf grubunda sola hizalayı tıklayın. Metni ortalamak için biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Paragraf grubunda ortalamayı tıklayın. Metni sağa hizalamak için biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Paragraf grubunda sağa hizalıyı tıklayın. Metni iki yana yaslamak için biçimlendirmek istediğiniz metni seçin. Paragraf grubunda iki yana yaslayı tıklayın. Sütunlar. Bir şekildeki metni sütunlara bölmek için kullanılır. Paragraf grubunda sütunları tıklayın. Üzerine tıklanınca açılan menüden istenilen sütun sayısını seçin. Tüm sütunlar. Bir şekildeki metnin sütun sayısını ve sütunlar arasındaki aralığı belirlemek için bu düğmeyi tıklayın. Numara. Bir şekildeki metin sütunu sayısını belirtmek için kutuya bir sayı girin. Aralık. Bir şekildeki metnin sütunları arasındaki aralığı belirlemek için kutuya bir sayı girin. Sekme duraklarını değiştirme. Giriş sekmesinde paragraf iletişim kutusu başlatıcısını tıklayın. Paragraf iletişim kutusunda sekmeleri tıklayın. Sekmeler. Sekmeler penceresindeki öğeleri tanıyalım. Sekme durak yeri. Cetvelde yeni bir sekme durağı oluşturmak istediğiniz konumu yazın veya özelliklerini değiştirmek üzere listeden var olan bir sekme durağı seçin. Varsayılan sekme durakları. Sekme tuşuna her bastığınızda uygulanacak aralık miktarını belirtir. Temizlenecek durak. Sekme durak yeri listesinde silinmek üzere işaretlenmiş sekme duraklarını görüntüler. Tamamı tıkladığınızda temizlenecek sekmeler listeden silinir.
Sola. Metin için sol tarafa bir başlatma konumu ayarlar ve siz yazdıkça metin sağa doğru kayar. Ortala. Metnin orta konumunu ayarlar. Siz yazdıkça metin bu konumda ortalanır. Sağ. Metin için sağ tarafta bir başlatma konumu ayarlar ve siz yazdıkça metin sola doğru kayar. Ondalık. Sayıları bir ondalık konum çerçevesinde hizalar. Basamak sayısından bağımsız olarak ondalık konum aynı yerde olacaktır. Sayıları yalnızca bir ondalık karakter çerçevesinde hizalayabilirsiniz. Sayıları tire veya ve işareti gibi başka bir karakter çerçevesinde hizalamak için ondalık sekme kullanamazsınız. Ayarla. Belirttiğiniz seçeneklerle yeni bir sekme oluşturur veya önceden ayarlanmış sekme durağı konumunu güncelleştirir. Temizle. Seçili sekme durağı konumunu silinmek üzere işaretler. Tamam'ı tıkladığınızda temizlenecek sekmeler listeden silinir. Değişikliklerin uygulanması için tamamı tıklayın. Bu bölümde slayta yazı ekleme, yazı biçimini değiştirme, biçim boyacısını kullanma, madde işaretleri, yazıları hizalama, sekme ile çalışma konularını öğrendik.